Samsung telefonlarda kronik olan nem sensörü hatası taktığımızda şöyle fişten çıkarın hatası veriyor. Kapatıyoruz. Bu göstereceğim geçici çözüm ama şöyle kapattığımızda tamamen kapansın. Şu ışığı sönsün diye bekliyorum. Kapandığında da taktığınızda hiçbir türlü hareket yok. Dolmuyor. Dolduramıyorsunuz. Telefonunuzu açıyorsunuz. Telefonunuzu açtığınızda da sorun çözülmüyor. Şöyle göreceksiniz şimdi. Hala nem hatası var. Hala taktığınızda dolduramadığınızı gösteriyor. Geçici olarak çözüm şu. Şöyle telefonumuzu kapatıyoruz. Bu benim tesadüfen bulduğum bir çözüm. Ama işe yarıyor mu? Yarıyor. Doldurabiliyorsunuz. Tamamen telefonu önce kapatıyorsunuz. Sonra tekrar açtığınızda logo gelir gelmez şarjı takıyorsunuz. Ve bekliyoruz. Bu çözüm dediğim gibi geçici. Ama doldurup kullanabiliyoruz. İşte bakın. Şu an dolduruyor. Fiş takılı. Nem sensörü hatası yok. Bu tamamen dolacak. Şöyle görebiliyor musunuz? Şöyle netleyeyim orayı. Evet, doluyor. Doluyor. Bu dolum olduktan sonra tamamen %100'e geldikten sonra fişten çektikten sonra hata tekrar tekrarlıyor. Tekrar nem sensörü hatası veriyor. Aynen bir dahaki doldurduğumuzda tekrar yapıyoruz. Ben geçici olarak çözüm böyle buldum. İşe yarıyor mu? En azından telefonu kullanabiliyoruz. İzlediğiniz için teşekkür ederiz.